İyi akşamlar Sema Hanım. Ben sigorta müfettişi Hanım.
Sema Hanım büyük bir şok geçirdi. Heyecan ve üzüntü kesinlikle yasak. İfadesini polis dosyasından okuyun.
Hı. Kimsiniz?
Nişanlımdır Faruk Bey. Şirketlerimizin genel müdürü.
Ya. Size iyi eğlenceler dilemeye geldim. Kutlarım. İyi eğleniyorsunuz. Kotra'da ölen tayfaların çocuklarını gördüm. Sizler çok, çok şanslısınız Sema Hanım. Ne güzel eğleniyorsunuz değil mi? Çocukları düşünüyorum da. O güzel yüreğinizin aç çocukların sesine dayanamayacağını sanıyorum.
Bir çek yazar mısın Faruk?
Sağ olun, size de bu yakışırdı. Değil mi dostlar?
Allah senden razı olsun doktor hanım. Ellerin dert görmesin.
Nedir şikayetin?
Şikayetim, yakınlarının beynini yıkayan, onları zorla çalıştıran bir kadın doktor. Tayfaların çocuklarına bağış. Sema Hanım'dan.
Ah, çok, çok sevindim. Bak, hemen parayı bankadan alalım, köye götürelim. Bir dakikada hazırlanırım.
Gidebiliriz. Adı Göktepe'dir buranın. En mutlu ya da en üzgün zamanlarımda gizli bir istek beni buraya çeker. İlk gelişimde on yaşındaydım, köyden kaçmıştım. Ağlamıştım şuracıkta.
Niçin ağlamıştın?
Babamla annem ölmüştü. Pek çok köylümüz ölmüştü. Analar, babalar, çocuklar.
Neden ölmüşlerdi?
Salgın bir hastalıktan. Taşıtsızlık, doktorsuzluk, ilaç yokluğu yüzünden. Hiçbir ölüyü mezara gömmediler. Babamı, annemi, hepsini bir kireç kuyusuna attılar. Seyrettim. Birden bu leke büyüdü elimde. Şu ağaç da elimdeki leke gibi. Aynı toprak, aynı güneş, aynı iklim. Ama içlerinden bir bu kurudu nedense.
Bu leke gibi onun da beklediği bir şey olmalı.
Musa Reis duysa buna da inanırdı.
Sen aşka ve mutluluğa inanıyor musun?
Bilmem, hiç tatmadım o duyguları. Sen yaşadın mı aşkı?
Hayır. Hiç yaşamadım.
Yazık. Seveceğin kadın ne kadar mutlu olurdu kim bilir.
Belki de çok acı çekerdi.
Seven bir kadın o acıyı bile mutluluk sayabilir. Aralarına ölüm ve ayrılık girse bile. Korkar mısın ölümden?
Evet. Ya sen?
Sevmiş ve sevilmişsem korkma.
Çok şirin bir.
Kibar bir erkek de olabiliyorsun demek.
Zorluyorum kendimi. Sana borçlarımı ödemek istiyorum.
Bana bir şey borçlu değilsin müfettiş.
Tükenmiştim. Benden yepyeni bir insan yarattın.
Birkaç elbiseyle insan yaratılmaz.
Eğer onlar başkası tarafından dostluk duygularıyla seçilmişse...
Güzel, yakınlık dolu, yumuşacık bakıyorsun. Dostluk senin gözlerinde. İsterdim seninkiler gibi yeşil gözlerim olsun.
İmkan olsa hemen verirdim.
Bir şey içer misin?
Bıraktım içkiyi.
Bugün hep sevinecekmişim demek ama bir çaya hayır demezsin.
Seni tanıdığım için çok şanslıyım.
Ben de. Oysa önceleri ne kadar kızmıştım sana. Kesin gürültüyü! Buraya kafa dinlemeye geldik.
İçkili ve saldırgan! Alkol denetimine göndermeli! Hayatı hiç böylesine sevmemiştim. Hiç böylesine mutlu olmamıştım. Bir gün içinde olsa, bir saat içinde olsa mutluyum. Mutlu ölebilirim. Mutlu ölmek de ayrı bir şanstır, biliyor musun? Ee, yarın görebilecek miyim seni?
Öğleden sonra nerede olmamı istersin?
Burada.
Peki. Mevsim bahar olunca, aşk gönüle dolunca, sevenler kavuşunca, yaşamak ne güzel.
Kimsin sen? Ölüme mahkum, günleri sayılı bir zavallı. Önce bacağını kesecekler, topal kalacaksın. Budala herif, sonra da öleceksin. Senin hiçbir ümidin olamaz. Kalbinde hiçbir çiçek açmaz yarınsız hayvan. Zeynep'e acılardan, gözyaşlarından başka ne verebilirsin? Kaçacaksın ondan. Bir daha görmeyeceksin. Görmeyeceksin, görmeyeceksin.
Ahmet Bey sabah çıktı, daha dönmedi. Bir not bırakacaksanız...